20 gündür süren bir süreç. Şu i̇şte arkadaşlar bu üçüncü toplantıyı yaptılar. Şimdi işte bir saat evvel beni de buraya çağırdılar. Biz ayın birinde dedik ki Türk İş 40 senedir bir araştırma yapıyor Türkiye'de. şey i̇şte yoksulluktur, açlıktır. Bununla ilgili bizim 40 senedir de yapılan araştırmada uzman arkadaşlarımız bir çalışma yapıyorlar. Ayın birinde Türk İş'in açlık sınırı 7.785, yoksulluk 10 bin lira. Böyle bir ifadede kullandık. 20 gündür Türk İş'in teklifi 7.785. Bizim hiçbir teklifimiz olmadı. Şimdi teklifi yukarıda bakan beye söyledim, şimdi komisyona söyledim. Türk İş'in resmi teklifi 9 bin lira arkadaşlar. Verilerse masaya oturup imzalarız, vermezlerse o için mesele içinde olmayız. Kolay gelsin, hepinize saygılar sunuyorum. Haydi. Efendim işveren tarafının bir... İşverene rakam... sorun mm